Merhaba, bugünkü konumuz kırpıcı devreler ve kenetleyici devreler. Kenetleyici devrelere birazdan geleceğim. Girişine uygulanan sinyalin bir bölümünü kırpan devrelere kırpıcı devreler adı verilir. Kırpıcılar giriş sinyalinin bir kısmını kırparken sinyalin diğer kısmını bozmazlar. En temel devresi bir diyot ve bir direnç içerir. Şurada bazı kırpıcı devreler gösterilmiştir. Gördüğünüz gibi pozitif kırpıcıda sinyalimizin girişindeki şu pozitif kısmı aldığı için buna pozitif kırpıcı denmiştir. Geri kalanı ise diyottan dolayı aktarılmaya devam etmiştir. Diyotun karakteristiğini bildiğiniz gibi sadece tek yönlü olarak akım geçirdiği için mesela ilk pozitifte burada akım geçirmez. Sadece negatifte şöyle geçirir. Negatif kırpıcıda ise aynı mantık var. Bu sefer diyotun yönü değişmiş. Gördüğünüz gibi pozitif tarafı geçirirken negatif kısmı, şuradaki kısmı geçirmemiş ve bundan dolayı buna negatif kırpıcı denmiş. Beslemeli şönt kırpıcıda ise temel olarak burada bir direncimiz var. Direncimiz gördüğünüz gibi diyotla yer değiştirildi ve burada bir tane diyotumuz ve burada da bir tane gerilim kaynağımız var. Şuradaki 4 voltluk takılmış. Biz istediğimiz seviyede takabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi şurada 4 volt var. Bu diyot iletime geçtikten sonra da üzerinde yaklaşık 0.7 volt oluştuğu için burada toplamda 4.7 volt görürüz bu diyot iletime geçtiğinde. Ve bundan dolayı şurada gördüğünüz gibi bu sinyalimiz artıyor, artıyor, artıyor. 4.7 volta ulaştığı zaman artık diyot iletimde olduğu için şurası düz çizgi olarak kırpılıyor. Yani 4.7 voltun üstü kırpılıyor ve aynı şekilde negatif olarak devam ediyor. Birleştirilmiş kırpıcıda ise aynı mantık kullanılarak bu sefer mesela pozitif kısmı için 8 volt, 0.7 voltta diyot üzerinde ise 8.7 volt oluyor. Negatif kısımda ise şurada 4 volt, şurada da 0.7 volt olduğu için 6 volt var, pardon. 6 volt ve 0.7 volt olduğu için negatif tarafında ise eksi 6.7 volt görürüz. Bunların yönünü değiştirerek kendi üzerinde oynama yapabilirsiniz. Şimdi simülasyona geçelim. Mesela biz ilk önce negatif kırpıcıyı yapalım. Hemen Tina-TI programımızı açıyoruz. Şuradan ilk öncelikle şurada bir tane gerilim kaynağı alıyoruz. Artık AC sinyali geldiğimiz için şurada voltaj jeneratör denilen elemanı seçiyoruz. Bizim bir tane diyota ihtiyacımız olduğu için şuradan semiconductors'tan bir tane diyot seçeceğiz. Biz negatif kırpıcı seçeceğimiz için diyotun yönü böyle düz olacak. Bir tane de dirence ihtiyacımız var. Direnci de CTRL R ile döndürüyoruz. Şöyle devremizi kuralım. Şunları iyice birleştirelim.
Şunu şöyle yapıştırdık. Bunların düzenlersiniz kendiniz. Böyle bazen kayabiliyor. Şuradan bir tane bizim çıkış gerilimini görmemiz için bir tane voltmetreye ihtiyacımız var. Voltmetremizi biz yük üzerindeki voltajı görmek istediğimiz için yüke paralel takıyoruz. Yani yük dediğimiz direnç oluyor. Şimdi bu gerilim kaynağımızın özelliklerini düzenleyelim. Şurada gördüğünüz gibi sinyalimiz unit step diyor. Bizim sinüs olmasını istiyoruz. O yüzden buradan sinüsü seçiyoruz. Bizim diyor ki şu maksimumu kaç olsun? Ben 10 seçmek istiyorum. İstediğiniz bir değerde seçebilirsiniz. Bu pek önemli değil. Frekansımız ise 50 Hz. Bu da pek önemli değil şimdilik. Ama biz simülasyon süresini bu 50 Hz'e göre seçeceğiz. Şimdi şöyle bunu OK'a tekrardan OK'a bastığımızda şurada Analyze'e gireceğiz. Transient'e basacağız. Şimdi burada diyor ki end display diyor. Yani bu diyor ne kadar saniyede simülasyon yapsın diyor. Bizim sinyalimiz 50 Hz seçtiğimiz için 1 bölü 50'den o da eşittir 20 milisaniye çıkacak. 20 milisaniyede biz bir sinyal periyodunu görürüz. Eğer biz 4 tane görmek istiyorsak 4 tane seçme, 4 çarpı 20'den 80 milisaniye seçmemiz lazım. Şunu yazayım şöyle: 4 çarpı 20 eşittir 80 milisaniye. Hatırlarsanız 1 bölü 50 eşittir 20, tekrardan yazayım burada. 20 milisaniye. O yüzden biz 80 seçtik. 4 tane sinyal görebilmek için. Şimdi temizleyelim. Bakalım oka basalım, gerçekten 24 tane sinyal görebilecek miyiz? Şurada bir tane yer tam yapışmamış ama önemli değil. Biz o önemli değil şu an. Gördüğünüz gibi şurada bizim sinyalimiz var. Giriş sinyali. Üzerine getirirseniz şurada VG1 yazdığını görürsünüz ilk çift tıkladığımızda. Bu VG1 şu bizim giriş gerilimimiz. Bizim VM1'imiz ise şu ikinci olan. Şurada üzerine tıklarsanız şurada da VM1 yazar, yani çıkış. Şunu da gördüğünüz gibi pozitif taraflar geçirmiş ve negatif taraflar kırpılmış. Şuradaki şekil gibi negatif kırpıcıyı yapmış olduk. Bu kırpıcıların diğer türlerini de kendiniz yapabilirsiniz. Hatırlarsanız şuna benzer bir şekilde Zener diyotlar için yapmıştık geçen hafta. Yani bunun gibi türlü türlü çeşitleri var. Zener diyotta belirli bir akımdan sonrasında aktaramıyoruz. Zener diyotlar düşük akımlarda çalıştığı için onların akımının yetmediği yerlerde normal diyot kullanıp mesela şurada beslemeler, gerilim kaynakları kullanılarak da yapılabilir. Şimdi kenetleyicilere geçelim.
Şurada kenetleyici devrelere geçtik. Kenetleyiciler AC sinyalinin özelliklerini değiştirmeden sadece DC seviyesini pozitif veya negatif yöne kaydırma özelliğine sahip devrelerdir. Yani kaydırmaya dikkat edelim. Yani sadece kaydırıyor, genliği değiştirmiyor. Kenetleyici devrelerde bir kondansatör, bir diyot ve bir direnç elemanı bulunmak zorundadır. Devrelerde kullanılan R ve C elemanların değeri oldukça önemlidir. Bu elemanlar zaman sabitesi tau R çarpı C yeterince büyük seçilmelidir. Şimdi ben bunun nasıl seçildiğini simülasyonu yaptıktan sonra bahsedeceğim. Öncelikle biraz kırpıcı devrelerin nasıl gözüktüğünden bahsedeyim size. Şurada kenetleme devrelerini görüyorsunuz. Gördüğümüz gibi bir tane kondansatör, bir tane direnç ve bir tane diyottan oluşmuş bu devre. Gördüğünüz gibi şurada gerilimin seviyesi V ile eksi V arası, yani toplamda 2V'lik bir fark vardır. Bu fark hiç değişmeden çıkışa da aktarılır. Şurada gördüğünüz gibi şu bir kısmı 0 iken şurası eksi 2 volt. Yani sinyalin şekli değişmeden aynı şekilde aşağı kaydırılmasıyla oluyor. Şu an şunu bir birimi aşağı kaydırırsanız şöyle bir şey çıkar. Gördüğünüz gibi sinyalin şekli değişmemiş olur. Yani kenetleyici devrelerin en büyük özelliği bu. Gönderilen sinyali sadece aşağı veya yukarı kaydırır. Şurada da gördüğünüz gibi aynı şekilde girişimiz aynı. Çıkışımızda ise bu sefer pozitif yönde olmuş. Peki ne değişmiş? Şurada değişen sadece şurada diyot aşağı doğruyken şurada yukarı doğru bakmış ve bunu da yukarı doğru kaydırmış. Şimdi bunu nasıl kaydırıyor ondan biraz bahsedeyim. Şurada bizim pozitif tarafımızdan gerilim artarken şurada artı eksi şeklinde bu kondansatörümüz şarj olur. Şarj olduktan sonra şu an aşağıya gider. Bu sefer negatif gerilimli olur. Bizim gerilim kaynağımız şöyle artık sinyali artmaya başlar. Şurada bu taraf pozitif, bu taraf negatif olur. Şurada görüldüğü gibi daha doğrusu şöyle bizim gerilim kaynağımız şöyle ya, ters bu sefer bağlanmış gibi hissediyorsunuz. Eksi artı eksi artı olursa gördüğünüz gibi eksi artı eksi artı olduğu için topluyor ve 2V'lik bir maksimum değer elde ediyoruz. Şurada gördüğünüz gibi şu şekilde ortaya çıkıyor. Birazdan simülasyonda da göreceğiz. Şimdi simülasyonda yine biz bu devreyi seçelim yapmak için. Programımızı açalım. Şurada şunu kaydedeyim. İsmini şey olarak pozitif kırpıcı diye. Bu bizim kırpıcı devremizdi.
Pozitif kırpıcı. Kaydettik. Şu ekranımızı da temizleyelim. Şimdi kırpıcı devrede şu devreyi hemen üzerinden değişiklik yaparak yapalım. Ya da baştan yapalım temiz bir sayfada. Yeni dedik. Alıyoruz yine bir tane gerilim kaynağına ihtiyacımız var. Voltaj jeneratör. Bir tane direnç. Bir tane de diyota ihtiyacımız var şurada. Diyotu da şöyle yukarı doğru takmıştık. Ve bir tane de kondansatöre ihtiyacımız var son olarak. Kondansatörümüzü alalım. Şu basic'te. Şurada kondansatörü de buraya taktık mı? Şuradaki şekildeki gibi bir devre oluşturduk sayılır. Şimdi bir tane de şunları birleştirelim. Şöyle birleştirirsek bir tane de çıkışı gözlemlemek için voltmetre takacağım. Çıkışa voltmetre takalım şuradan. Şöyle taktık mı? Ha. Şunun sinyalimizi mesela bu sefer kare dalgaya dönüştürelim. Şurada kare dalga var. Şu frekansı kenetleyici devrelerde önemli. Niye önemli peki? Ondan bahsedeyim. Ben bunu 100 seçmek istiyorum. Siz istediğiniz herhangi bir değerde seçebilirsiniz. Ama bunu seçiyorsanız mesela bu kondansatör değerlerimiz ile direnç değerlerimiz önem kazanacak. Peki nasıl seçiyoruz? Şurada bizim frekansımız 100 ise periyodumuz eşittir 1 bölü 100'den eşittir 1 milisaniye, 10 milisaniye eder. Yani 0.01 saniye eder. Bizim bu tau değeri dediğimiz şey vardı. Zaman sabitisi. Belki hatırlarsınız. Geçen hoca derste anlatmıştır. R çarpı C diye bir şeydir. Bizim bu tau sabitimiz kondansatörün şarj olması için yeterli süre geçmesi lazım. O yüzden bizim bu tau'muz şu periyottan çok çok büyük olmalıdır. Yani en az 10 katı olması lazım. Yani tau büyük büyük 10 kez bu tau arkadaşlar, T şuradaki T değil. Normal simülasyon, normal periyottan 10 kat daha büyük olması lazım. Bizim periyodumuz 10 milisaniye olduğuna göre şimdi bizim tau'muzu seçelim. Tau'muzda ise ben kondansatör değerini 100 mikro olarak seçmek istiyorum. Direncimi ise 100 kilo ohm. Siz bunları deneyerek de bulabilirsiniz. Ben bu değerler gerçek hayatta bulunduğu için o yüzden bunları seçtim. Şimdi hemen şuraya yazalım. Tau eşittir 100 mikrosaniye dediğimiz 0.000100 çarpı 100 kilo ohm ise 100 bindir. Şöyle gördüğünüz gibi 100 bin yazdık. Bunun sonucunda ise 10 saniye çıkar bu hesabı yaptığınızda. Sonuç olarak şu bizim tau'muz, eğer biz direncimizi 100K, kondansatörümüzü 100 mikrosaniye seçersek 10 saniye çıkıyor. Bizim 10 saniye 0.1 saniyeden 10 kat daha büyük, hatta 10 kattan bile daha büyük olduğu için bizim kondansatör değerimiz ve frekansımız uygun. Şimdi ekranı temizleyip parametrelerimizi girelim. Şurada 100 Hz yazdık, oka tıklayalım. Bunu da yine oka tıklıyoruz. Şurada kondansatörümüzün 100 değerini 100 U olarak değiştiriyoruz. Mikrosaniye U olarak geçiyor bu programda. Direncimiz ise 100K yazarak seçiyoruz. Şurada Analyze'a giriyoruz. Yine Transient'e giriyoruz. Bu sefer bizim frekansımız hatırlarsanız 100 Hz'ti. Yani 10 milisaniyeydi. Ben bu sinyalden de mesela 8 tane görmek istiyorum. 8 tane görmek istiyorsam 8 çarpı 10 eşittir 80 milisaniye olur. Biraz çirkin oldu ama yazı 80 milisaniye oldu. Şurada gördüğünüz gibi şuraya 80 yazdığımızda bizim en az 8 tane sinyal görmemiz lazım. 8 tane kare daha doğrusu. Bizim giriş sinyalimizi ilk önce inceleyelim. Şu bizim VG1'imiz. Şuna tıklarsak, üzerine çift tıklarsanız şu sıfırdan 1'e eksi 1'e giden bizim giriş sinyalimiz. Biz bunun genini değiştirmemişiz. Üzerine tıklarsak bakın şurada rastgele değil yani bu 1'e eksi 1. Biz burada amplitude'da 1 bıraktık. Mesela biz bunu 10 yapsak 10 yapalım mesela. Tekrar simüle edelim. Analizden transient diyoruz. 80 dedik. 10 olduğunda bakın yine bu sefer 0 ile 10 arası, eksi 10 arası. Bu bizim yeşil olan giriş sinyalimiz. Üzerine tıklarsanız, çift tıklarsanız şu gördüğünüz gibi şurada yazıyor zaten. Hemen şurada altını da çizeyim. Sonrasında gördüğünüz gibi sinyalimiz çıkışta şöyle bir şekilde görüldü. Şu kırmızı olan. Bakın dediğimiz gibi sadece kaydırma yapıyor. Bu sefer sinyalimiz 0 ile 20 volt arası. Bakın max genlik arasındaki fark değişmedi. Mesela maksimumu 10'du, minimumu eksi 10. Yani toplam mutlak değer olarak, mesafe olarak hesaplarsanız şurada 20 voltluk bir fark var. Ve aynı şekilde bu 20 fark sadece yukarı taşınmış oldu şu sinyalde gördüğünüz gibi. Bu bizim pozitif işte yukarı kaydıran kenetleyici devremiz oldu.
Diğer devreleri de isterseniz kendiniz deneyebilirsiniz. Şurada hemen şurayı temizlersek. Şurada kenetleyici devreleri açarsak biz şu an şunu yaptık. Mesela bu diyotun yönünü değiştirerek şunu elde edebiliriz. Hemen onu da yapalım mesela. Şunu bağlantılarını silelim. CTRL R ile döndürüyoruz. İki kez bastım. Şurada yukarı taktık mı? Tekrardan Analyze'dan Transient'e girelim. Yine 80 tane yapalım. 80 milisaniye daha doğrusu. Bu sefer gördüğünüz gibi yeşil yine 10 ile eksi 10 bizim giriş gerilimimiz. Bakın şu sol alta dikkat ederseniz şurada şuraya bakarsanız şuraya. Mesela üzerine tıklamanıza gerek kalmadan şuradan da görebilirsiniz. Bakın şurada göreceksiniz birazdan. Mesela grafiğin üzerine kaydırdım. Üzerinde gördüğünüz gibi orada biraz kirlendi bura. Şuraya dikkat edin. Bakın şu an grafiğin üzerine getirdim. Gördüğünüz gibi VG1 yazıyor. Yani nedir? Bu bizim giriş gerilimimiz. Eğer üzerinde tıklayıp çift tıklarsanız zaten şurada da yazar. Bizim çıkışımız ise şöyle. Şu ikinci olan VM1, yani bizim şu ölçüm aletinin etiketi VM1'di. O yüzden VM1 yazıyor. Siz oraya ne yazarsanız o yazar. Şu an gördüğünüz gibi bu sefer negatife kaydırdı. Alt tarafa kaydırdı daha doğrusu. Şurada gördüğünüz gibi şöyle şu kırmızı olan kaydırılmış oldu. Bu kenetleyici devreler işte böyle sinyali aşağı doğru kaydırıyor veya yukarı doğru kaydırıyor. Diğer devrelerde ise şu an diğerlerini de göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi bir gerilim kaynağı ekliyor. Mesela bu diyelim VI ya, mesela 5 volt farz edin ki 5 volt. Siz buna 5 volt yazarsanız şurada da 5 volttan sonra kaydırmaya başlar. Aynı şekilde mesela bu diyotun yönünü değiştirirseniz bu sefer 5 voltun üstüne eklemeye başlar. Ve bunun gibi türlü türlü çeşitler var. Bunları simüle edip kendiniz de öğrenebilirsiniz. Temel olarak böyle. Ben size ödevlerle ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela ödevleri yaptığınız zaman şöyle sizden grafikleri böyle göstermenizi isteyeceğim. Windows'un ekran alıntısı aracını açıyorsunuz. Şurada ekran başlat menüsünden ekran alıntısı yazarsanız şurada arama kutusuna, şurada arama kutusu bulursak, şurada arama gördüğünüz gibi şurada aramaya basıp ekran alıntısı yazarsanız şu çıkar karşınıza. Sonra yeniye tıklıyorsunuz. Şöyle hatta devremizde beraber gösterelim. Şunu kaydıralım. Şöyle şu ikisini alacak şekilde alıp şuradan dosyadan farklı kaydet diyebilirsiniz. Masa üstüne kaydedip bunu Word dosyasına ekleyin veya direkt CTRL-C'ye basıyorsunuz. Mesela şu ekran alıntısı ekrandayken CTRL-C'ye basıyorsunuz. Mesela bir tane Word dosyası oluşturalım masa üstünde. Şöyle bir tane Word dosyası oluşturalım.
Şöyle CTRL V yaptığınızda grafik gelmiş olur. Şöyle yazılar okunaklı olsun ki anlayabileyim. Ödevlerinizi işte şöyle diyeceğim, işte bu bizim GEN'imizin mesela maksimum değerini değiştirtip kişiye göre ona göre bir şey isteyeceğim. Yani ödevleri sizi fazla zorlamayacak. Siz de şunları pratik yaparsanız sizin için faydası olur. Şu kenetleme devreleri, şu diğerlerini kendiniz yaparsanız size faydası olur. Aynı şekilde bunların da şu devreler böyle işte. Bugünlük ders bu kadar arkadaşlar. İyi çalışmalar.